Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün açılış evden değil, bakın dışarıdan, hem de bizim eski mahallemizden 12. Viyana'dayız. Benim doğduğum, büyüdüğüm yer arkadaşlar. Buraya geldik annemler.
Sanki eve girmiş gibi ısınıyor insan değil mi buraya gelince?
Bugün evet ya, değişik oluyor değil mi?
Ben de öyle oluyorum.
Buranın her bir yeri çok ayrı anlam da
Evet.
Evet, ne yürürdük buralarda
ne kadar çok gezerdik,
Evet.
annemle beraber.
yürürdük buralarda ya.
Evet.
Annem bizi peşine alırdı, böyle yürütürdü. Sonra da en sonunda dondurma alırdı, eve giderdik. <laughs> Bugün anne ve kızlar günü yapıyoruz. İrem de işe gitmedi. Arkadaşlar bugün İrem bize kahve ısmarlayacak maaşıyla. Bana sözü vardı. Kahve almadı. Ablasına içirdi, bana içirmedi. İrem bugün bize kahve içirecek, değil mi İrem? Aldın mı paranı?
Yok.
Nerede para?
Yok.
Allah'ım. Bak biz de kahve içecek diyor. Bugün dolaşacağız, biraz gezeceğiz anne kızlar. Oradan sonra da 10. Viyana'ya gideceğiz yemek yemeye. Bugün böyle birlikte vakit geçireceğiz. Hava bugün biraz yumuşak gibi ama yine de serin, insan üşüyor. Şimdi annem gel şal bakacakmış. Mina Butik var burada bir tane. Türkiye'de, oraya gidiyoruz. Şal bakacağız. Dolaşacağız. Bir kahve içeceğiz. Kahvaltı yapmayacağız. Sonra yemeğimizi yemeyiz diye kahve içelim dedik. Böyle yani bugün bacılarımla, annemle birlikteyim arkadaşlar. İrem, büyük kahve içeceğim ben ama. Büyük gross içeceğim. Tamam mı? Nereye? Ha, oraya. Hadi gelin.
Yeni açılıyor.
Şimdi gidiyoruz. Şimdi şöyle bir Teddy dolaşacağız arkadaşlar. Bakın Teddy'ye de gelmiş şu lambadan. LED olaraktan. Aa, bu galiba altın sarısı. Yo şeymiş, gümüş rengiymiş. Bizim zamanımızda Teddy yoktu. Burası sonradan açıldı. Şu tarafa geçeyim. Burası bayağı büyük. Teddy. Bak %30 indirim var. Battaniyelerde, yastıklarda, yastık kılıflarında. Şurada şöyle şeyler var. Plastikler. Ha, bak şu da güzelmiş. Buzdolap düzenleyicileri.
Şuna bak, aynı kutu gibi. Değil mi?
Benim bu kahvaltılıklardan yok muymuş? Soruyorlardı hep.
Şu.
Gösterirdim. Bu burada oluyordu genelde.
Evet. Şöyle arka taraflarda yerleştiriyorlar.
Şundan da var bende dolabın içinde.
Ne yapıyoruz? Bu şey
Bakın burada 4 euro. Pink. Bu da çok iyi. Bayağı büyükmüş burası değil mi? Çeşit çok. Evet.
aynısını oğlum şurada katladım. Onun içinde de aynı. Bu hani şey nedir? Bu aynı. Kaçarsın? 5, 8.
Şu da tatlıymış.
O kadar aradık, aradık bulamadık. İki elbise 4 euro iki tanesi.
Evet, nasıl araştırdım? Tanesi böyle.
Bir tanesini 4.
Burası bizim eski mahallemiz arkadaşlar. Şu yolu boylu boyu hep gezerdik, bütün mağazaları. Dolanırdık annemle. Şöyle aşağısı da var. Bu aşağıdan onun sonra çıkınca bizim eski evimize doğru gidiyordu. Burası Meidling Hauptstraße. Bakın burada da Teddy var. Bu bizim zamanımızda yoktu. Sonradan açıldı. Buraya Action açıldı mıydı? Action yoktu burada değil mi?
Yok. Yoktu.
Ekşi var mı?
Var mı?
Evet, bir yerde galiba.
Action var mı? Ha, annem direkt diyordu ya.
Ha, ben bilmiyorum burayı.
Evet, Action da varmış burada arkadaşlar. Tabii ki gelmişken Action'a da gireceğiz.
Ha, burada Lidl vardı, o Lidl kapanmış.
İşte orası kapanmış, burası açılmış. Şimdi Lidl'a gireceğiz.
Orayı ufak bir yer.
Şu yukarı tarafta da tramvay durağı var, metro durağı var. Baya yani işlek bir yer burası. Şimdi şuraya bir dolanalım. Bakın şöyle aynalar da gelmiş arkadaşlar. Değişik modelleri var. 3 modeli var. 3.29'dan 2.47'ye düşmüş. Burası büyük mü? Küçük bir yere benziyor ama bilemedim.
Sanki raflar dolu dolu duruyor bakın buranın. Hiç böyle dolu görmemiştim ben bir Action yerini. Meidling'deki Action burası arkadaşlar. Ebuş'la ne alıyoruz bakın. Kahve fincanı. Bunu sonra da herkes paylaşmaya başladı, gördün mü? Benim de çok hoşuma gitti.
Evet, ben de fark ettim. O gün almadık diye geri dedim. Neden almadıysak aynen.
He, ben de pişman oldum. Alıyorum hadi. Bir tane rengini mi alıyor?
Alalım.
Anne sen de al.
Hı. Bir tane alırız.
Anne. Üçümüz kaçaymış? 1.99 arkadaşlar fiyatı. Bunun tabakları da var. Onu da göster bir Ebuş.
Hı.
Tabağını göster.
Darf ich kurz daher bitte?
Ya.
Kalsın nereye gidiyor?
Şöyle. Derin değil mi?
Hı hı.
Şunun rengi güzel değil mi? Bu rengini mi alalım?
Bence de ben bu rengini alacağım, bu güzel.
Tamam, ben de bunu alıyorum. Ah, koy vagi. Ben çekeyim şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar, reyonlar dop dolu. İlk defa böyle bir Action görüyorum yani. Normalde bomboş olurdu. Şöyle bir sülahi gelmiş bakın. Vakumluymuş bir de. 1 litrelik.
Ben zaten o gün damla çektiğimde de dedim.
Kendisi şey.
Şöyle de kaseler var.
Şunu değiştiremem ama.
He.
Şöyle kaplar var. Bakın şöyle de gelmiş. Şöyle fincan da var bakın.
Şey gibi hani. Kutu kutusu gibi.
Ne var?
İlk defa yani gerçekten bir daha söylüyorum, böyle bir şey gördüm. Action. Bak şunlar gelmiş yeni bir de.
Bak nerede sizin?
99 cent bunlar. Şu da ama bunlar plastik. Şunlar benim evdekileri. Ama bunun boyutu da çok güzel.
Ben düşünemedim. Bir de bunu beğendim.
Şu neymiş?
Ben anlamadım.
Aa, bak buraya da gelmiş bundan. O ne? İki katlı olan.
Bakın burada hiç bulunmaz şeyler nasıl var. Bakın bu iki katlı dönen şey tablet. Bu 4.95. Bu da 2.49 tekli olanlar. Yani bu Action'ı bayağı sevdim. Çok güzel şeyler var. Bakın mesela çöp poşeti hiç bulamıyordum. Son zamanda burada var mıymış? Benim kullandığım. Bu 30 35 litre. Aha var vallahi. Buldum çöp poşetimi. Alayım direkt.
Geçen şeyde de vardı. Bizim orada.
Ben bulamadım. E bu şunu da atan mı? Çöp poşetimi de aldım.
Bakın şöyle kokular var. Temiz şeyler, parlatıcılar. Şu benim kullandığım favorim. En çok sevdiğim bu. Ama deneyebiliriz bir.
Neyi? Şunlar nasıl?
İşte çok iyiymiş güya övüyorlar ya. Ama ben bilmiyorum, hiç denemedim bunu. Bir tane bir deneyelim. Kokusunu seçip.
Bu da mutfak için şey.
Parlatıcı aynı işte. Fıs fıs yapıyorsun. Bir deneyebiliriz. Bunun da fiyatı 1.62'ymiş. Bakın bir de burada şey gelmiş. Toz alma bezi. Bunlar böyle tozu alıp çekiyormuş. Bakın şu da o orijinallerin şeyi, çakmaları. Şu 1.62'ymiş tanesi. Başka renkleri var mı? Pembe var. Mavi var. Sarı var. Aslında bir deneyebilirim. Şöyle mavisini. Favori çamaşır suyu arkadaşlar. Bunlar 88 cent ve gayet güzel temizlik yapılıyor. Bakın burada da böyle. Şu reyonlara bir bakar mısınız? Dolu dolu resmen. Şöyle bir set var. İkili. Meyvelik. Şöyle bir şey gelmiş. Un elemek için. Şu an bu neymiş? He. Ettinger Hauptstraße arkadaşlar, Action. Eğer aradığınız bir şey bulamazsanız muhakkak buraya gelin. Raflar dolu dolu. Çok güzel. Bakın Ebruş da doldurdu çantasını. Ben de doldurdum. Eve gidince artık gösteririm size aldıklarımı. Evet, şimdi yine tekrar aşağı doğru iniyoruz. Bir kahve içeceğiz. Oradan da 10. Yanıya doğru geçeceğiz. Şu Seyundağ'dan da alışverişi az yapmadık. Deichmann'dan. Ay ne gezerdik buraları ya.
Maziler canlanıyor senin gözünde değil mi?
Evet. Şu ara sokakta dondurmacı vardı. Dondurma yerdik orada oturup. Ne güzel zamanlardı kız. Burası bizim çocukluğumuzun yeri arkadaşlar. Eski mahallemize de evin olduğu yere geçmiş olsaydım orayı da gösterirdim size. İlkokulumuzu, ortaokulumuzu, bizim eski binamızı.
Kahvelerimizi içmeye geldik arkadaşlar. Dediğim gibi kahvaltı yapmıyoruz. Dolmayalım diye. Yoksa yiyemeyiz yemeğimizi.
Sıcak mı?
Şöyle kahvemizi içeceğiz şimdi.
Tatlı mı? İyi.
İrem'in kahvesi bu arkadaşlar. Nasıl tatlı geliyor bu şimdi. İrem, kesene bereket ablam.
Hı.
Teşekkür ederiz.
Allah güç kuvvet versin.
Allah daha çok versin sana.
Ee,
Sen de bize daha çok al. Arkadaşlar bu arada İrem Umre'ye gidiyor, biliyor musunuz? Annemler Umre'ye gidecekler. Bayramın 3. günü. Evet. İrem de gidiyor.
Onu söylüyor. Hacı diyor. Onu söylüyor.
Hacı olacak İrem.
Eşarp takacak.
Hacı bacım. <laughs> Bize bol bol dua et, tamam mı?
Babam diyor ya Hacı Bacı diyin artık.
Bize bol bol dua et, tamam mı? Hadi afiyet olsun, hadi kahveni iç.
Size de afiyet olsun.
Sivilce çıktı oramdan.
Ha, senin mi? Benim ağzımda var.
Şimdi Interspar'a geldik arkadaşlar. Burası büyük Interspar. Annem burayı da gezmesini çok seviyor. Ablam yine beni gaza getirdi. Kendine bakın, Tupperware'nin sarımsaklığını aldı. Bana da aldırıyor. Çok mini, çok tatlı duruyor. Fiyatı da 15. Bu kapanmıyor mu bu?
18
Sabit. Ha, kapanıyormuş şey ağzından dolayı.
kağıt var ya.
Şöyle ikimiz de sarımsaklık alıyoruz. Minik. Mini sarımsaklık. Çok güzel duruyor. Yan çevir bir de. Çok hoş değil mi?
Evet, çok tatlı.
Sarımsak da zaten çok kullanılan bir şey. Kullanırız yani.
Hı hı.
<laughs> Evet. Şöyle şimdi buralarda dolanıyoruz. Termometre yok muymuş burada?
Bilmiyorum ki. Şeyler, onun şu şeylere bak, kaşık bölümünde neyine bakman lazım şöyle.
Yine tabii ki Etiler Smash Burger'a geldik arkadaşlar. Ben buraya bir kere arkadaşlarımla gelmiştim. Çok beğenmiştik. Annemgil de biz de gidelim dediler beraber. Burada şimdi yine aynı <laughs> duman altında şey yiyeceğiz, hamburger yiyeceğiz. Çok güzel. Şimdi öğlen yemeğimizi burada yemeye geldik. Bakalım. Şöyle bir ortam arkadaşlar. Yani ben buraları çok beğeniyorum. Şimdi oturduk. Ve menüleri bekliyoruz. Ha, şurada menüye bakabiliriz. Ben, İrem, ablam bacon burger aldık. Anne sen ne aldın? Kiwi burger mı aldın? Annem de kiwi burger aldı.
Ben onu
Bakalım. İnşallah memnun kalırlar, beğenirler. Benim tavsiyem üzere geldik buraya. Bu sen geldi miydin?
Yok, benim de ilk gelmem.
He, tamam. İnşallah beğenirsiniz.
gizlilik geldik.
Aynen. Afiyet olsun bakalım, gelsin de size bir duman şov yapalım. İrem. Ya.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi? <laughs> Afiyet olsun. Babiş bak gelmedin, gördün mü? Ne kaçırdın? Ya duman altında burger yiyoruz baba. Gelseydin. İrem beğendin mi?
Beğendim.
Güzel değil mi?
Evet.
Afiyet olsun hadi. Woolworth'a geldik arkadaşlar. Bakın bunlar yeni gelenler. Bir şöyle mumluk var. Bir de şöyle var. Bakın bir de şu da gelmiş. Bu da çok hoş duruyor. Bu ışıklandırma değil, sadece düz. Simsiyah, bakın çok güzelmiş. Bundan var. Bir de şöyle var. Şu çok hoş duruyor. Şunu alabilirim. Böyle. Geliyorum. Bir de bakın şöyle bardaklar gelmiş. Ben eve geldim arkadaşlar. Şöyle aldıklarımı dizdim. Şimdi size tek tek gösterip ondan sonra yemeğimizi hazırlayacağım. Kızları da aldık, eve geldik. Açlar şu an. Hemen yemeğimizi hazırlayayım, yemeğimizi yiyelim. Önce bir şöyle aldıklarımı size göstereyim. Bir dakika şöyle kenara alayım telefonumu. Bugün bayağı güzel geçtik, gezdik, iyi değerlendirdik anne kızlar. Hallettik işlerimizi, eve geldik. Efendim. Yapıyorum, bekle. Açlık krizine girdi benim kızım yine. Evet şöyle şimdi size arkadaşlar aldıklarımı gösteriyorum. Bir dakika. Önce şöyle yiyecek şeyinden başlayalım. Bakın. Spar'a uğradık ablamla. Şöyle kızlara waffle aldım. Hazır waffle. Sonra küçük patatesler aldım. Bundan yarın menümüzü hazırladık. Ablamla ne yapacağız biliyor musunuz? Maydanozlu patates yapacağım. Yanına şnitzel yapacağım. Sonra bir de mantar şnitzel yapacağım. Çok güzel oluyor bu. Yarın menü hazır yani. Mantar şnitzel, et şnitzel, tavuk şnitzel, bir de maydanozlu patates yapacağım. Mantar aldım. Ondan sonra o dünkü aldığım turp var ya Spar'daki arkadaşlar. Çok lezzetliymiş. Gerçekten acayip böyle sulu sulu kıtır kıtır, tadı da lezzetli. Düşmüşken bir tane daha alayım dedim. Çünkü çok güzel yeniliyor bizim evde. Bu Hafsa falan da çok seviyor. Bir tane daha aldım bundan. Sonra kızlara bir tane şöyle üzüm aldım.
Ondan sonra maydanoz aldım. Ben maydanoz hep genelde Alman yerinden alıyorum arkadaşlar. Türk marketinden almıyorum. Türk marketteki maydanozlar demet olaraktan satılıyor. Büyük satılıyor fazla. Ve yenilmiyor, çürüyor. Yazık diye ben hep böyle az bir şey Alman marketlerinden alıyorum. Bunu aldım. Ondan sonra bir tane de o mantar şnitzelin yanına sos tartar çok güzel gittiği için bir tane de sos tartar aldım.
Açamayacağım sen.
Ondan sonra Action'a uğradık arkadaşlar. Ha bir de ekmek aldım.
Ben niye?
Action'a uğradık. Şu yeni çıkmış. İçleri temiz bunların. Böyle tiramisu tadında küçük toplar. Çikolata. Sonra bademli renkli çikolatalar. Bu da çok güzel oluyor. Bundan aldım.
Neden alayım gider.
Şöyle ikisini. Ondan sonra şu çikolatalı cips. Bu da çok güzel oluyor. Bundan aldım. Akşam yeriz diye. Sonra çöp poşeti bulamıyordum ya hiç Action'dan son zamanları. Bulmuşken hemen iki tane aldım çöp poşetlerimi. Bunlar çok sağlam oluyor gerçekten. İçinde böyle kırmızı şeyi de var.
Okurum,
Çekme bağlama şey ipi var. Bundan aldım. Sonra bir tane de şundan aldım. Lotus bisküviti tabii şey yok çakması değil, orijinaliymiş. Bunlar böyle içinde paket paket olarak satılıyor. Kahvenin yanına güzel gider. Hem de bayatlamaz diye bir tane de bundan aldım böyle. Sonra şunu deneyeceğim bakalım. Gerçekten güzel mi? Böyle tozu çekip alıyormuş. Suyun altında tutuyorsunuz. Hemen toz akıyor. Bir de bunu aldım bir tane denemek için. Sonra şu kokuyu aldım. Bakalım inşallah gerçekten güzel parlatıyordur. Benim o yeşilden üstüne geçecek mi? Bakalım ve sanmıyorum pek ama bundan aldım.
Nasıl açtı ki?
Sonra tabii ki o Action'dan o ablamla beraber annem de aldı. Fincanımızı aldık. Yarınki kahvem belli oldu. Bununla içeceğim. Ondan sonra sarımsak ezeceği. Şöyle. Bu basmalılar çok uğraştırıyor ve batıyor. Fazlası da çöpe gidiyor diye rendesini aldım. Bu rende de annem de geçen kullanmıştım. Bayağı hiç yani ziyan olmuyor. Bütün sarımsağı kullanabiliyorsunuz. Bunu aldım. Ablam da aldı. Ondan sonra ablamın gazına gelerekten Tupper'ın sarımsaklığını aldım arkadaşlar. Minik, küçük, çok kibar, çok tatlı duruyor. Bir tane de bundan aldım. Alışverişlerim böyleydi. Bunları sonra yerleştireceğim inşallah. Ama önce bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra tekrar karşınızdayım. Böyle bugünkü günümüz böyle geçti. Güzel geçti. İyi geçti. <coughs> Ay konuşamadım arkadan hocam beni izliyor şu an, aldıklarımı kafa sallıyor öyle mi? Öyle mi diye. Şimdi telefonu kapatınca evde kıyamet kopacak. Yok yok, şaka şaka, kopmaz. Canım kocam bana. Tamam. Hadi arkadaşlar, ter bastı. Kocam beni izliyor. Kapatıyorum ve şu an annem arıyor benim. Hadi öptüm sizi. Birkaç saat sonra tekrar görüşürüz.
Ama
Şimdi kızlarımla oyun zamanı arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Bütün oyunlar getirdiler oynamak istediklerini. Şunlar Türkiye'den almıştık geçen sene. Şimdi şunlardan hepsini istiyorlarsa hep birlikte ailecek oynayacağız. Bu videoyu artık burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.